Gerek yurt içinden gerekse yurt dışından inanılmaz bir kalabalık söz konusu. Yüzlerce markanın stand açtığı, binlerce katılımcının yurt içinden ve yurt dışından geldiği inanılmaz bir çalışma. Bütün yatırımcıları, bütün marka sahiplerini buraya ziyaretçi olmaya ve bir sonraki sene düzenlenecek olan fuara da stand açmaya, katılımcı olmaya, buradaki işlerden onların da nasiplenmesini arzu ederiz. Şu anda çünkü hakikaten de gelmeyenlerin büyük bir fırsatı kaçırdığını söylemiş olayım.
Yurt dışı ile alakalı neler söyleyeceksiniz fuarla ilgili?
Evet.
Bayim Olursun fuarıyla ilgili.
Evet, Bayim Olur Musun fuarın bu yıl 21. Defa düzenleniyor ve burada yurt içinde düzenlenen fuarlarımızı çok yakın bir tarihte yurt dışında da düzenleyeceğiz. Bayilik veren firmalar, markalar ve onlarla buluşmak isteyen yatırımcıları yurt içinde buluşturduğumuz gibi burada da buluşturacağız. Bu anlamda bütün katılımcıları burada öncelikle burayı deneyimlemelerini isteriz. Yurt içinde İstanbul'da Yenikapı fuar alanında düzenlenen Bayim Olur Musun fuarına ziyaret etmelerini isteriz. Şunu söyleyebilirim, Anadolu'da bir söz vardır. Bir iş eğer 21. defa yapılıyorsa o işin yoğurdu tutmuştur demek belki mümkün olabilir. Burada franchising'in temel yapısına bunu bahsetmek mümkün olabilir. İnsanlar tek başına bir iş kurmaya kalkışmak yerine neden başarısı kanıtlanmış bir markadan franchise almak istediklerine cevap buradadır. Biz de insanlara macera aramak yerine, macera peşinde koşmak yerine burada gelip Bayim Olur Musun fuarına, franchising ve markalı bayilik fuarına katılarak gerek markalarla gerek ziyaretçilerle burada hemhal olarak kendileri için yeni ufaklar keşfetmeleri, yeni kazanç kapıları keşfetmeleri, yurt içinde Yenikapı'da yaptığımız bu fuarın yanı sıra yurt dışında birçok fuar yapıyoruz. Birçok farklı kıtada, birçok farklı ülkede ve birçok farklı sektörde herkese ben şunu belki son olarak söylemiş olayım. Yatırım deyince, ihracat deyince ya da fuar deyince insanların gözü korkabiliyor. Burada her bütçeye, her sektöre, her nevi firmaya denk gelebilecek fırsatlar var. Ticaret hakikaten artık daha biraz zorlanılıyor. Çok tatminkar değil. Mutlaka insanların yurt dışı ticareti, ihracatı, hatta mikro ihracat, e-ihracat diye kavramlar da var. Yani bugün bir ev hanımının bile yapabileceği ihracat türleri var. Mikro ihracat nedir diye de söylemek gerekirse veya e-ihracat, buradan kargo gönderi gibi, yani İstanbul'dan Ankara'ya kargo gönderi gibi bir ihracat olur mu? Evet. 300 kilo ve 15.000 euroya 15.000 euro bedele kadar olan gönderimleri bir kargo gönderi gibi ihracat yapabiliyorsunuz, bir ihracatçı oluyorsunuz. Bakın bu fırsat. Bir fuara katılmak da çok zor değil. İhracatçı olmak da bakın aslında çok zor değil. Pazarlama iletişim yüksek lisansı yaptım. İhtisas alanımdır. Markalaşmak da çok zor bir olay değil aslında. Esasında karlılık için markalaşmak gerekir. Fasonla çıkmak gerekir. Ve bunun için de ben şu çağrıda da bulunmuş olayım. Bize ulaşabilirler. Markalaşma adına, fuarcılık adına danışabilirler bize. Bize danışabilirler, soru sorabilirler. Ben bunu yapabilir miyim, nasıl yapabilir miyim diye.